Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda kırk nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Başlayalım mı? Hocam kanalınıza abone değilim. Abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı şimdi? Tabii ki hocam, başlayalım. Ahmet aşağıdaki gösterilen dik dairesel silindirin şeklindeki iki bardaktan bir nolu bardağı beş eşit parçaya bölmüş. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç, dört, alt tarafla birlikte beş eşit parçaya bölmüş. Doğrudur. Aa, ah, şöyle de yapalım daha mantıklı olur. Ah, şöyle de yapalım daha mantıklı olur. Ee, iki nolu bardakta da üç eşit parçaya bölünmüş. bir, iki, üç. Hadi alt tarafı da yapalım. Aralıkları görüyor musunuz arkadaşlar? üç eşit parçaya bölünmüş. Diyor ki Ahmet dolu olan bu bardaklardan bir miktar su içtikten sonra bardakta, bardaklardaki su seviyeleri şekildeki verilmiş. Tamam. Bardaktaki kalan su miktarları eşit olduğuna göre. Arkadaşlar bardaktaki kalan su miktarları eşitse ben buraya x desem, ben buraya x desem, ben buraya x desem, ben buraya y desem, ben buraya y desem. üç x neye eşittir? Hocam üç x tabii ki iki y'ye eşittir. X'in karşısında ne var? iki var. O zaman ben x'e iki k desem. Y'nin karşısında ne var? üç var. Y'ye de üç k desem bir sıkıntı olur mu? Hocam ne sıkıntı olacak? Tamam. Demek ki x iki k'ymış. Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Şurası iki k. Şurası iki k. Şurası iki k. Toplama altı k oldu. Y de üç k'ydı. Şurası üç k. Şurası üç k. Topladık arkadaşlar kaç K oldu? altı K oldu. Demek burası da üç K. Tabi burası da iki K. Şurası da iki K. Soru benden ne istiyor? Diyor ki iki nolu bardağın hacminin bir nolu bardağın hacminin oranı. iki nolu bardağın hacmi dokuz K mı arkadaşlar? Evet hocam dokuz K. bir nolu bardağın hacmi toplam ne kadar arkadaşlar? iki, dört, altı, sekiz, on K. Hocam K'lar birbirini götürdü. Cevap dokuz bölü on. Var mı şıklarda dokuz bölü on? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Ne diyor sorumuz arkadaşlar? X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. X ve Y'nin değerleri toplamı en az kaçtır diyor. Arkadaşlar devirli ondalık sayılarda devir kimin üstündeyse diyorsunuz ki sayının tamamı yazılır. Yani yüz yetmiş beş.
Eksi devretmeyen kısım çıkartılır. Yani bir bölü devreden kadar dokuz virgülden sonrası için iki tane dokuz. Evet, iki kişi devrediyor. Devretmeyen kadar sıfır, bir tane sıfır. A, bu ifade neye eşitmiş? X bölü Y'ye. Süper, soru bitti. yüz yetmiş birden yüz yetmiş beşten bir çıktı. yüz yetmiş dört bölü dokuz yüz doksan. Şimdi sadeleştirme yapacağız arkadaşlar. üçe üçe bölelim. Dur, farklı bir kalem alayım. Yani farklı bir renk alayım. üçe böldüm. üç yüz otuz mu? üçe böldüm. elli sekiz mi? Sonra dur, bunu düzgün yazmadım. üç yüz otuz. Heh. üçe bölerseniz üç yüz otuz. üç yüz otuz. Tamam. Şimdi ikiye ikiye bölelim. ikiye böldük yirmi dokuz mu arkadaşlar? Paydayı ikiye böldük. Kaç? yüz altmış beş mi? Evet. A, bu ifade neye eşitmiş? X bölü Y'ye eşitmiş. Tamam. X'in karşısında ne var? yirmi dokuz. Y'nin karşısında ne var? yüz altmış beş. İkisinin toplamı neye eşittir? Hocam yüz doksan dörde, benden x'in toplamını istiyordu. Şıklardan yüz doksan dördü bulursun ve işaretlersin. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Mantık bu, olay bu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. X kaçtır diyor. Hemen bulalım arkadaşlar. Şimdi ben dörtten ne çıkarsa iki olur. Dur dur dur. A böyle bir, bir daire içerisine böyle bir alalım. dörtten şu tamamının iki olması lazım. O zaman altıyı neye bölersem iki olur? Şuranın üç olması lazım. Arkadaşlar paydaya üç derseniz ifade doğru oluyor mu? altıyı üçe böldüm. iki. dörtten iki çıktı. iki. Tamam. Yani şöyle bir şey. dört eksi altı bölü bilmiyorsunuz eşittir iki demiş. Kardeşim şuranın iki olması lazım. Evet. Ah, dur alta yazayım. Şuranın iki olması lazım. Doğru mudur? Evet. E altıyı neye bölersem iki olur? üçe. İşte ben bu paydanın hepsine üç dedim. Güzel. Şimdi burası eğer üç ise şunu yazayım isterseniz otuz bölü dokuz eksi x bölü iki eksi üç eşittir üç olduğunu biliyorum. O zaman şuranın komplesinin altı olması lazım. Evet. Arkadaşlar şurasının <laughs> altı olması lazım. alttan üç çıkarsa üç kalır. E burası altı ise paydanın beş olması lazım. dokuz eksi x bölü iki eşittir beş. O zaman hocam şuranın dört olması lazım. O zaman x'in sekiz olması lazım. Var mı şıklarda sekiz? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir.
Tanımsız yapan arkadaşlar, tanımsız olabilmesi için paydanın sıfır olması lazım. Evet, payda sıfır olacak. E ben burada bir tane payda gördüm. Şu iki eksi x sıfır olursa o zaman bu tanımsız olur. Bir de şu paydanın da sıfır olması lazım. Arkadaşlar bütün paydaların hepsi sıfır olması lazım. Yani iki eksi x eşittir sıfır. Bu birinci paydamız. Bir de altı bölü iki eksi x artı üç. A bunda sıfır olması lazım. Bitti. Başka payda var mı? Yok hocam. E tamam, soru bitti. X'i karşıya attım. X buradan ne çıktı arkadaşlar? X buradan iki çıktı. Geldik buraya. üçü karşıya attım. E, altı bölü iki eksi x eşittir eksi üçten. Hemen renkli kalem, farklı bir renkten kalem. altıyı neye bölersem eksi üç olur. Hocam şuranın eksi iki olması lazım. E şuranın eksi iki olabilmesi için x'in ne olması lazım? Hocam x'in dört olması lazım. X ya dörttür ya da x ikidir. X değerleri toplamı tabii ki altıdır. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Ne diyor sorumuz arkadaşlar? Sorumuzu önce bir okuyup anlayalım. üç çeşit çilekli pastamız varmış. Her pastanın sadece üzerinde çilek olan dilimleri satılmış. Tamam, sıkıntı yok. Buna göre satılan pasta dilimleri K, L, M'ymiş. Tamam, hiç sorun değil. Şimdi arkadaşlar bunlar çilekler satılmışsa burada kaç tane çilek görüyorsunuz? Birincisinde üç tane çilek görüyorsunuz. Toplamı kaç parça sayalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz parça. O zaman bu sekizde üçü satılmış. Satılanların oranla kaleme demiş. Burada kaç tanesinde çilek görüyorsunuz? Bir tanesinde. Evet. E, toplam kaç dilimimiz var? Toplamda da arkadaşlar dört dilimimiz var. bir bölü dört. Bu da bizim L. M'yi de bulalım. Toplam kaçında çilek görüyorsunuz? üç tanesinde. Toplamda kaç e, e, dilim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Soru bitti. Bana diyor ki bunları sırala diyor. Hadi sıralayalım. Ee, payı mı eşleyelim, paydayı mı eşleyelim? Sen bilirsin. İster payı eşle, isterseniz paydayı eşleyin. Çünkü ikisi de kolay. Paydayı eşlerseniz, yirmi dörtte eşlerseniz, payı eşlerseniz bir tek burayı üçten çarpmamız yeterlidir. Yani payda işte pay hepsi üç olur. Şurası ne olur arkadaşlar? üç. Şurası ne olur? on iki. Tamam, şimdi ben sana sorumu soruyorum. üç bölü sekiz mi büyüktür? üç bölü on iki mi büyüktür? üç bölü altı mı büyüktür? Tabii ki üç bölü altı en büyüktür. Yani M burada en büyüktür. üç bölü on iki mi büyüktür? üç bölü sekiz mi büyüktür? Tabii ki üç bölü sekiz daha büyüktür. Ve en küçükleri de arkadaşlar üç bölü on iki yani L. Yani en büyük M, sonra K, sonra L. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Pay eşitse Paydası küçük olan en büyüktür. Arkadaşlar mesela bir ekmeği beşe mi bölseniz daha büyük parça elde edersiniz. ikiye mi bölseniz daha büyük parça elde edersiniz. Hocam tabii ki ikiye bölersem büyük bir parça elde edilir. Sen bir ekmeği ona mı bölsen büyük bir parça elde edersin, yoksa yüze mi bölsen? Hocam tabii ki ona bölmemiz daha büyük bir parça elde etmemize sebep olur. Tamam. Diyor ki sıralaması hangisidir diyor. Sıralayacağız arkadaşlar. E, payları eşleyelim. Tamam, payları eşleyelim. on ikide mi eşle, şey, altıda mı eşlenir? Şurayı üç ile çarparım. Şurayı da iki ile çarptım mı bence soru bitti. Hadi. Burayı bir üç ile çarpar mısınız? altı bölü elli bir mi oldu? Evet. Şunu bir iki ile çarpalım B'yi. altı bölü. Şurası elli bir'de. Ee, otuz sekiz mi? Evet. Geldik. Şunu da bulalım. Zaten bunu bir ile çarpacaksınız. Bu da altı bölü kırk yedi. Hadi bakalım. Şimdi ben sana sorumu soruyorum. altı bölü elli bir mi büyüktür? altı bölü otuz sekiz mi büyüktür? altı bölü kırk yedi mi büyüktür? Hocam tabii ki altı bölü otuz sekiz en büyüktür. Buradaki en büyük B. altı bölü elli bir mi büyüktür? altı bölü kırk yedi mi büyüktür? Oğlum altıyı kırk yediye mi bölseniz daha büyük parça elde edersiniz, yoksa elli bire mi bölseniz? Tabii ki kırk yediye. altı bölü elli bir A da en küçüktür. Ama hocam bunlar negatifti. Bak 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 bak. Biz pozitife göre sıralarsak sıralama bu şekilde olur. Ama hocam bunlar negatif. O zaman negatiflerde pozitif gibi sıralama yapılır. Sonra yönler tam tersine çevrilir. Yani en büyük kim? A. Sonra kim gelir? C. En küçük kim? B. En büyük A. Sonra C. En küçük B. Var mı böyle bir şey şıklarda? Hocam tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Pozitife göre sıralama yaparsınız. Hocam bitti. Sonra negatif oldukları için hepsinin pırt yönlerini değiştir. Soru bitmiştir. Değeri dört bölü üç olan bir kesrin. Arkadaşlar bir kesrin değeri dört bölü üç ise o dört K bölü üç K'dır. Hani K'lar birbirini götürmüştür. Tamam. Heh. K'lar sadeleştirmiştir. Sadeleşmiştir. dört bölü üç kalmıştır. Pay ve paydasına dört eklenirse. Arkadaşlar pay ve paydasına dört ekleyelim. Ah. Artı dört. Ah. Artı dört. Kesrin değeri kaç oluyormuş? altı bölü beş oluyormuş. Alasına altı bölü beş. Ama kesrimizin ilk değeri neydi? Onu da bir kenara yazalım. dört K bölü üç K'ydı. Tamam. Çünkü K'lar birbirini götürmüş. Kesrimizin değeri dört bölü üç olmuş. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım mı? beş kere dört yirmi K. Ee, artı yirmi.
altı kere üç on sekiz K artı altı kere dört yirmi dört. Heh. Şu on sekiz K'yı bu tarafa atalım. iki K. yirmiyi karşıya atalım. dört. K'yı kaç bulduk? Hocam K'yı iki buldum. Soru benden ne istiyor? Bu kesirin paydası nedir diyor. Aa, paydası. Paydası dedi. Hops. Şurası. Payda. Yazalım. Payda. Yani benden üç K'yı istiyor. Arkadaşlar eğer K iki ise üç K neye eşittir? Hocam altıya eşittir. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Tamam. X'i vermiş. Diyor ki bu ifadenin X türünden değeri. Arkadaşlar biz buna da Y diyelim. Adam bizden neyi istiyor? Y'yi istiyor. Şimdi izleyin beni, izleyin beni, izleyin beni. Ben dedim ki bunlara öyle bir şey yapalım ki alt alta toplayıp çıkaralım. Belki düzgün bir şey çıkar. Şimdi kendi kendime yorum yapıyorum. Bu yorumum ne kadar doğru? on bir bölü yirmi üçten altı bölü yirmi üçün toplamından bir şey elde edilmiyor. Ama ben burayı iki ile çarparsam, dur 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 kalemi almayı unutmuşum. Aa, şurayı bir iki ile çarparsam ve alt alta toplarsam soru biter mi? Aa. Hocam iki ile çarpıp alt alta toplarsak bence soru biter. iki ile çarpar mısınız? Hadi. Direkt buraya mı yazayım? iki ile çarptım on iki mi oldu? iki ile çarptım on altı mı oldu? iki ile çarptım on altı mı oldu? Şimdi bana alt alta toplayın. Artık iki ile işimiz bitti. Çünkü iki ile hepsini dağıtmıştım. on bir bölü yirmi üç ile on iki bölü yirmi üçün toplamı yirmi üç bölü yirmi üç. Aa, düzgün bir şey çıktı vallahi. Ee, on altı bölü yirmi dokuzdan on üç bölü yirmi dokuzun toplamı yirmi dokuz bölü yirmi dokuz. Wow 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 wow. Şu ikiyi burayla çarpmayı unutmuşum. Ah, eşittir ikiye. ikiyi dağıttık. Eşitliğin diğer tarafıyla da çarpmak zorundasınız. Eşittir ikiye yazacağım. Artı on beş bölü otuz bir ile on altı bölü otuz birin toplamı otuz bir bölü otuz bir değil midir? O da eşittir x artı ikiye. Adam bizden ne istiyor? Y istiyor. Şunların toplamı arkadaşlar üç değil mi? üç eşittir x artı iki y'den. X'i karşıya attınız. iki y eşittir üç eksi x'ten. X'i karşıya atarsak üç eksi x olur. ikiye böldük. Y neye eşittir? üç eksi x bölü iki. Var mı şıklarda üç eksi x bölü iki? Tabii ki var arkadaşlar. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. altmış üç tane terim varmış. Arkadaşlar A ile başlamış, A ile mı bitmiş? O zaman bunlardan otuz iki tanesi A, otuz bir tanesi B'dir. Tamam arkadaşlar. Evet, toplam altmış üç tane yok mu kardeşim? altmış üç. E, A ile başlamış, A ile bitmişse A'ların sayısı bir tane fazla. Demek ki otuz iki tanesi A, otuz bir tanesi B. Tamam. Bunların toplamı da C'ymiş. E hadi C'yi bulalım. A'lardan kaç tane vardı? otuz iki tane vardı. Şu A'yı bana bir otuz iki ile çarpar mısınız? Hocam tabii ki çarparım. on altı. otuz bir tane B mi vardı? Şu B'yi otuz bir ile çarpar mısınız? Yani eksi otuz bir ile üçün çarpımı doksan üç mü oldu arkadaşlar? doksan üç bölü dört. Tamam. Bu bizim C. Diyor ki C'nin dört katının. Ha, on altı eksi doksan üç bölü dördün, bu bizim C oluyordu arkadaşlar. Bunun dört katının otuz fazlası kaçtır? Aa, soru bitti. Aa, ah. Hadi bakalım. Şu dördü dağıtalım mı arkadaşlar? Fışt, fışt. Yani dörtten on altının çarpımı altmış dört. Şu dört paydadaki dördü götürür. Eksi doksan üç. Artı otuz. altmış dörtten otuzun toplamı doksan dört mü? doksan üç çıktı. bir. Var mı şıklarda bir? <laughs> Hocam tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Ali, Bade ve Cem isimli üç tane arkadaşımız varmış. Kitap okumaya başlamışlar. Ali, Bade ve Cem'in bir saatte okuduğu sayfalar evet beş, altı, sekiz sayfaymış. Buna göre Ali'nin bir virgül iki saatte. Dur, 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 dur arkadaşlar. Ali bir saatte ne kadar okuyordu? beş sayfa. Dur yazalım. Ali, Ali için hesaplıyorum. bir saatte ne kadar okuyordu? beş sayfa. Ee, bir bölü bir virgül iki demek on iki bölü on demek değil midir? on iki bölü on, altı bölü beş. altı bölü beş saatte ne kadar okur? Bitti. İçler dışlar çarpımı yapın. Ee, beş beşi götürdü. altı kaldı. Soru işareti altı eşittir. Bitti. Yani Ali altı bölü beş saatte altı sayfa kitap okur. Tamam. Geldik diğerine. Diğeri kim? Bade. Bade bir saatte ne kadar okur? altı. Yazalım Bade. bir saatte kaç sayfa okurdu? altı sayfa. E Bade'nin bir buçuk demek üç bölü iki. üç bölü iki saatte ne kadar okur? Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. Soru işaretiyle birin çarpımı soru işaretidir. altı ile çarptım dokuz mu etti? Bade de dokuz sayfa okudu. Tamam. Geriye kim kaldı? Cem kaldı. Cem'i de buraya yazmak istiyorum. Cem bir saatte ne kadar okur arkadaşlar? sekiz sayfa. Tamam. Ee, benden bir virgül yirmi beş demek yüz yirmi beş bölü yüz demektir. Evet. Arkadaşlar şu bir virgül yirmi beş. Dur buraya yazalım. bir virgül yirmi beş demek. Bu yüz yirmi beş bölü yüz demek değil mi? yirmi beşe yirmi beşe böldüm. Arkadaşlar bu beş bölü dört demektir. beş bölü dört saatte ne kadar okur? Bitti. Hadi içler dışlar çarpımı yapalım. Ee, kırk bölü dörtten on mu olur? Tamam. Soru işaretimiz de neye eşitmiş arkadaşlar? on sayfaya eşittir. Tamam. Soru benden ne istiyor? Diyor ki e, Ali'nin bir buçuk şey Ali'nin bir virgül iki, Bade'nin, dur kırmızı kalemin altını çizeyim arkadaşlar, daha mantıklı olur. Ali'nin bir virgül iki, Bade'nin bir buçuk, Cem'in de bir virgül yirmi beş saatte okuduğu sayfaların toplamı, yani şu altı, dokuz, şuradaki altı, dokuz ve onu toplayacağız. Tüm kitabın kaçta kaçıdır? E soru bitti arkadaşlar. Kalemimi aldım. Toplayın on beş, yirmi beş mi? Evet, yirmi beş. Tüm kitabımız kaç sayfaydı? Nerede o? yüz yirmi. Adam yirmi beş bölü yüz yirmiyi benden istiyormuş. beşe beşe böldüm. beş bölü yirmi dört. Var mı şıklarda beş bölü yirmi dört? Nerede o? Kim o? Hocam tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Güzel bir soru değil mi? Haydi. X artı Y toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar amacımız şu soldakiyle şu sağdaki eşliğin solu ve sağını birbirine benzetmek. Hocam birbirine nasıl benzeteceğim? Şimdi sen burada ne görüyorsun? X artı. Bu niye yirmi iki bölü on beş? Ben bu yirmi iki bölü on beşi şöyle yazabilir miyim? bir artı. Arkadaşlar payda zaten on beş vardı. on beşi yazdım. on beş kere bir on beş. Şuranda yedi olması lazım. Doğru mudur? Bakın birbirine benzedi gibi. Eşittir. Ama hocam burada payda da beş var. Tamam, onu da yapayım. bir artı payda da beşi yazdım. Şu on beşi de ah, yedi bölü üç yazsam bir sıkıntı olur mu? Arkadaşlar yedi bölü üçü on, e, yedi bölü üçü beşe bölünce yedi bölü on beş olur. Evet. Tamam. Birbirine benzedi gibi. Ama burada ne var arkadaşlar? Y artı bir bölü üç. Dur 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 dur. bir artı. Payda da beşimiz var. Şu yedi bölü üçten bir bölü üç çıkarsa yedi bölü üçten bir bölü üçü çıkartalım. altı bölü üçten <coughs> iki olmaz mı arkadaşlar? Yani şöyle yazabilir miyim? iki artı bir bölü üç. Soru bitti. Şimdi şu ifade şuna benziyor mu? X artı payda da beş var. Y artı bir bölü üç. Arkadaşlar şunlar birbirinin aynısı değil mi? Soru bitti. Sen benden ne istiyorsun? X artı Y. İşte X dediği şuradaki birdir. Y dediği de şuradaki ikidir. Adam X artı Y'yi istiyor. Cevap üçtür. Var mı şıklarda üç? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. X yediden farklıymış. Tamam. Eşti aşağıdakilerden hangisidir? Bana şunu bir dağıtır mısınız? X eksi yedi x ee, artı kırk iki bölü x eksi yedi artı bir. <coughs> Şu ikisinin toplamı kaç oldu arkadaşlar? Eksi altı x. Eksi altı parantezinde. Ee, x'im kalır burada. Şunu eksi altı parantezine alırsak eksi yedi kalır. Bölü x eksi yedi. Artı bir. Hocam x eksi yedi x eksi yediyi götürdü. Eksi altı ile birin toplamı da eksi beştir. Var mı şıklarda eksi beş? Hocam tabii ki var. <laughs> Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Çözümünü de bu şekilde yapmış olduk. Ne diyor sorumuz arkadaşlar? Ahmet öğretmenin verdiği ödevlerin iki bölü üçünü yaptıktan sonra. Arkadaşlar Ahmet'in toplam ödevi K olsun. iki bölü üçünü yapmış mı? Yani iki K bölü üçünü yapmış. dört sayfa daha ödev yaparsa artı dört. Evet. Tüm ödevlerin bir bölü üç, bir bölü dördünün kalacağını hesaplıyor. O zaman ne kadarını bitirdi? Çünkü sonuçta bunlar yapılan ödevlerdi. Hocam bir bölü dördü kalmışsa geriye tüm ödevlerin üç bölü dördü kalır. Soru bitmiştir. Tamam arkadaşlar. Eğer bir bölü dördü kalmışsa üç bölü dördü bitmiştir. E tamam da bizim bu yaptıklarımız bitenler değil miydi? Tamam. Madem bunlar bitenler, e benim kalanla bir işim yok ki. Eşittir üç K bölü dört. Tamam, soru bitti. Karşıya atalım. Sorayım bana. üç K bölü dört. Bunu sol tarafa attık. Eksi iki K bölü üç.
Eşittir dörde. Soru benden ne istiyor? Tüm ödevi. Yani sorunun bizden istediği arkadaşlar K'nın kendisi. E hadi. Şurayı üçten çarptım. Şurayı dörtten çarptım. dokuzdan sekiz çıktı. K mı kaldı? Bölü on iki. Eşittir dörtten. İçler dışlar çarpımı yapalım. K buradan kaça eşittir arkadaşlar? kırk sekize eşittir. Var mı şıklarda kırk sekiz? <laughs> Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Soruyu önce bir anlayacağız arkadaşlar. Bütün bir bütün önce düzgün çizgilerle beş eş parça ayrılıyor. Aa, bir, görüyor musunuz? iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş eş parçaya ayrılıyor. Tam dört çizgi çizmek demek beş eş parça ayırması demektir. Diyor ki bir ve iki nolu bölgeler oluşturulmuş. Tamam, süper. Arkadaşlar şurası zaten bir nolu bölge. Yani şurası bir nolu bölge. Şurası da iki nolu bölgeymiş. Tamam. Birinci bölge e, dörtgenler birbirine eş. İki nolu bölgenin de dörtgenleri birbirine eşmiş. Tamam, süper. Hiçbir sorun yok. Arkadaşlar e, ben buraya K desem. Ben buraya K desem. Ben buraya K desem. Ben buraya K desem. Geldik buraya. Ben buraya M desem. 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 Şu birinci bölgenin alanıyla şunun alanları birbirine eş midir? Oğlum daha önce de- demişti ya, beş eş parçaya bölünüyor. O zaman dört K eşittir beş M'ye. K'nın karşısında ne var? beş. O zaman ben K'ya beş A dersem M eşit midir? Karşısında ne var? dört var. dört A. E tamam. Soru bitti. Ah, kırmızı kalem ayıp. K dediği arkadaşlar beş A. beş A. beş A. beş A. beş A. Ee, M dediği dört A. dört A. dört A. Tamam. Diyor ki, şimdi geldik e, şeklin altındaki kısmı okumaya. Bir nolu bölgedeki boyalı alanın tüm şeklin alanına oranının iki nolu bölgedeki alanın tüm şeklin alanına oranına eşit olabilmesi için. Dur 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 dur. Birinci bölgede bizim boyalı alan toplam kaç A? Hocam yirmi A.
O zaman şunun da yirmi A olabilmesi için bilmiyoruz ne kadar boyayacağımızı. yirmi A olabilmesi için oğlum on iki daha boyaman gerekmiyor mu? Zaten dört A, dört A daha sekiz A'mız var. Buranın da yirmi A olabilmesi için on iki A'ya ihtiyaç var. Çünkü sekiz A zaten var. O zaman bunlardan kaçını daha boyamak lazım? Üçünü daha boyarsanız olur sana yirmi A. İki nolu şeklin kaç dörtgen daha boyanmalıdır? Üç dörtgen daha boyanmalıdır. Cevap Bursa, soru bitmiştir.